Bayağı çok yağmış şu anda. Henüz sel de yok buralarda bugün. Az önce bayağı yağıyordu. Şiddetli bir yağmur vardı. beş on dakika gibi yağdı. Şu anda henüz sel gelmemiş ama sel gelebilir. Bakın buralara bakın. Önceden pat patla yol vardı. Şimdi tamamen yol gitmiş. Burayı hep kazırsa sürekli ark altını oyarak üst tarafından heyelan oluşmasına sebep oluyor. Son yılların büyük selleriyle karşı karşıyayız tabi. Daha önce oraları kolay kolay yıkamıyordu ama bu seller yıkmaya başladı. Dün aşağı Musalla tarafında yağıyordu. Yani yüzerken göstermiştik. Ama bu sefer Ağasarcık tarafında bulutları görüyorsunuz. Hem Ağasarcık hem de Esenyurt tarafı eğer yağarsa büyük bir sel kaçınılmaz olur. Şu anda yağmur yine artmaya başladı şu anda. Şemsiye üzerinden sesini duyuyorsunuz. Yağmur artıyor. Evet arkadaşlar, şiddetli yağmurlar devam ediyor. on on beş dakika ara verdi. Tekrar çoğalmaya başladı. Bu arada ırmakta kenarında bulunanlar inşallah ırmak kenarlarından uzaklaşmışlardır. Tabii böyle bir şiddet yağmurlu şiddetli yağmur aşağılarda da yağıyorsa ırmak kenarında durmazlar tahminen. İşte sel gelmeye başlamış. Ancak ancak yeni yeni gelmeye başlamış seller.
Bakın şunlara bakın. Çok şükür mantarlar.
Bakacağım şimdi Esma.
Beyaz beyaz acı mantar diyorlar.
Aa, şu yukarılarda Anne ben de değil mi?
Oo. Bakın bunu ince ince çizgili olanlar yeni. Ben ince çizgi olanlar bulmuşum.
Başka yere gideceğiz. Oraya götüreceğim seni.
Evet. İyi de bulduk ama yukarı acı mantar dönemi geldi. Hemen saat sekiz buçuk tarlaya hemen sekiz buçuk geldik. Hemen bir mantar bul. Bir poşet bulsam yeter vallahi. Ama başkaları sosyal medyadan gördüğüme göre kova kova buluyorlar.
Anne, kıyafetim geldi.
Enes öbür taraf, öbür bu tarafa. Beyaz beyaz noktacıklar görünüyor. Bakalım mantar var mı? Bir poşet versek de bu sene bize yeterlidir. Ona da şükür, şükür etmek gerekiyor. Tabii bir de sekiz buçukta çıktık ya. Elimiz boş dönmesin. Duydunuz, akşam sekiz buçuk, sabah sekiz buçuk değil. Yani yirmi otuz diyelim, böyle daha iyi olur. Dikenli yollar. Önceden buralarda kaldırıp otu topluyordum. Bakalım mantar olacak mı? Burada atlama yeri gerekiyor. Atlayamayalım, buradan geçsin. Taş yaptım ya buraya. Evet, şu güzelliklere bakın, bismillah. Hem de taptaze. Beyaz ince çizgileri var. Oh, mis gibi hem de.
Aslında çok var.
Bakın ne güzel mantarlar. Fena Esma abla.
Her şeyin içinde bitmiş valla.
Hepsi de ince ince çizgileri var. Bugün elimiz boş dönmeyeceğimiz için Allah'a şükürler olsun. Ben şaka yapıyordum gaba şu Çoban Dere'ye gidelim mi diye. Meğer bunlar da ciddiymişler. Yani bu kadar bulabileceğimizi de bilmiyordum.
Geliyorum Hasan.
Ekibin en küçük mantarcısı Hasan da burada, yeğenim Hasan. Tabii babamın ismini taşıyor. Değil mi? Babamın ismi de aynı değil mi? Bakalım buradaki mantar iyi mi diye bakalım. Bu eskiye benziyor ama ayı giderler belki evde. Görüyor musun? Aha avuna bak bak. Ha bak buna. Ha buna. Al. Al o ha ha. Gördün mü? Ezme. Bak de daha bak. Ha onu da. Ha gezme ezme. Çok gitme ki buralar dolu, çok gitme.
İki tane buldum.
Gel gel, gelecek geri gelecek geri. Tut elinde gel. Hava kararmaya başladı ama olsun. Allah'a şükür mantar hasılatımızı bir poşet doldu neredeyse. Ben hepimiz bir toplamı bir poşet olsa yeter diyordum. Herkes mantar buldu. Bence iki üç poşet eder.
Ne? Ne? Anne yanına değil mi?
Aha, şşt, şşt. Aha bak aha. Görüyor musun? Aha bak. Ha. Dipten aldı böyle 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 yap. Ha öyle değil lan. Böyle bak böyle ha. Ha. Ezme ezme.
Ben bunu istemiyorum. Ben bunu
Kaçtı. Ezme. Tamam dursun, elinde tut, onlar düşürme. Evet, mantarlar bu şekilde. Ormanın içi de karardı. Bakın. Süt süt. Şuna bakın hele. Mis gibi. Güzel kokuyorlar. Şöyle bir soğanı bir doğuruyor. Ondan sonra ince ince doğruyorsun. Sonra mantarı katıyorsun. İyi güzelce bir pişiriyorsun. Süper oluyor. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ford Transit Custom fren balatası arıza lambası yanıyor dedi İsmail abi. Ön sensöre baktım, bir şey çıkmadı. Arkaya baktım. Bunu zaten birleştirmişler. Böyle birleştirdiklerine göre balatanın uyarı, yani bitip bitmediğine dair uyarı verdi. Uyarı doğru çıkmaz.
Ardından da bunları üzeriyle kapatmış böyle görünmesin diye. Ekleyip kapatmış. Her kim değiştirdiyse balatayı, İsmail abi de sanıyor ki sensör bağlı sanıyor. Adamlar da ne güzel keklemiş ama. Evet, burada A B S var, fren yok. Sadece tek tarafta oluyor. Her iki tarafı da kontrol edeceğim. İki de A B S kablosu, bir de fren kablosu. İsmail abim ise bunu bağlı zannetmiş böyle yine. Neyse. Balata henüz bitmemiş balata. Balatanın durumu iyi. Nerede balata takınca fren yağdı, balata bitince fren uyarı yapınca kablo kesilmiş oluyor. Yeni taktıkları balatada kablo olmuyor. Onlar da bağlıyorlar, tamamlıyorlar, gönderiyorlar sonra da fren ışığını söndürüp gönderiyorlar. Bir sonraki bitişte zaten sahibinin haberi olmuyor. Aslında o uyarı sistemlerini boşuna koymuyorlar. Eğer o uyarı sisteminin yanmayıp da giderse, çalışmayıp da aynalar biter, büyük masraflara yol açar. Balatalar gayet güzel, lastikleri geri taktırıyorum. Buradaki sensörün çalışıyor, arkadakini ise kes, kesmişler, birbirine eklemişler. Oksit yapınca elektrik kaçırma yapıyormuş, ondan uyarı yapmış. Neyse, günümüz ustalar halen titizliğe, kaliteye ya da teknolojiye ayak uyduramadılar. Bu yüzden kınayalım değil mi?